Türkiye'de en çok nereyi görmek istiyorsun?
En çok nereyi görmek istiyorsunuz?
Ben Mardin'i görmeyi çok istiyorum mesela. Hiç görmedim.
Vallahi.
Evet, çok merak ediyorum.
Şş. Hayırdır?
Ben izin veriyor muyum bakalım?
Bir bak bakalım veriyor musun?
Aa, tebrik ederim. Kocan hastanenin sahibi de oldu.
Acelem var mı yani?
Tabii ilk işi de Uğur Kılınç'ı işten attırmak oldu. Bu kadar takdire şayan bir hareket.
Ya acelem var diyorum, vaktim yok.
Sen rahat ol tabii. Hiç vicdan falan yapma.
Ne diyorsun sen? Ne saçmalıyorsun yine?
Uğur'u kullanıp ondan sonra da işten attırdın ya, ondan bahsediyorum. Umarım eğlenmişsindir.
Çok. Bir de seninle bütün irtibatını kesti ya. Halay çektim. Açmış mı davayı?
Açacak açacak da.
Avukat bulabilirsem açacağım. Nasıl korkuttuysa insanları abiniz, beni görünce hortlak görmüş gibi oldular.
Yanımda era yedi, sorun yok, kayacağız iki kelam.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Süt kaynatıyorsun ama onda olmaz. Küçük taşar.
Defalarca kaynattım Can aynı şeyde. Taşmadı, niye şimdi taşsın? Nare'yi konağa getirmek gerçekten çok iyi oldu.
Bunu bir de annem anlasa.
Annen anlasa devrim olur konakta ama.
Ha? Aferin sana, bak taştı.
Ay ay of.
Dur bakayım dur.
Sakın yapma. Sakın bir şey yapma be bu. Yapma. İndir silahı. İndir!
Mecburum sana mecburum. Sen çölsen ben mecnunum.
İşlerin canım sevgilim, artık ölmeyelim. Boşluğun dibinde yalnızım, biraz kararsızım.
Demir.
Kendinden
Demir buradayım. Buradayım. Buradayım, kalk. İyi misin?
Belki en başımdır, yollar karışmıştır. Ben olmadan kaçamaz mısın? Düşerdim yamaçlarından.
Niye bırakıp gitmedin beni?
Çok istedim. Ama ben sen değilim.
Kalkar severdim, gülüşün özel.
Geçmiş olsun.
Beni kendinden kurtar.
Hadi bakalım.
Bu ne lan bu?
Un koymuşlar oğlum içine. Baklavalık un koymuşlar. Baklavalık un koymuşlar oğlum.
Teşkale yapma. Sıkıntı yok. Otur.
Pega, Arabi, haş haş koka, koka, duman hoka.
Piyanist bana bırak.
Bak bana, üniversitede okuyorum ben. Kariyer yapacağım. Sen daha lise diplomanı bile zor aldın.
Bana böyle ucuz numaralarla gelme. Senin için okurum, doktora yaparım, şok olursun.
Hayırdır Kadir? Cihan abim gönderdi.
Nedir o?
Konağın tapusu.
Her şeyi kaybediyoruz, buluyoruz, seviniyoruz. Fukarayız. Bu konak zaten bizim değil.
Kaya amca bu ne?
Züpte.
Zıp ne?
Zıpta zıpta. Bal ve tereyağı var içinde, yesen.
Bu bizim Mardin'de lokantacı Yılmaz yok mu, bizim Cezmi'nin oğlu?
Ee?
E'si Yılmaz seni çarşıda görmüş kızım.
Ee?
Kızımızı beğenmiş, babasına gitmiş söylemiş. Cezmi de geldi bana dedi ki ya Muzaffer abi, eğer uygunsanız kızınızı istemeye geleceğiz dedi.
Hayır, gelmesinler.
Yani bir gör, ne bileyim belki belki için ısınır.
Isınmaz. Yani ısınmaz herhalde. Yılmaz'ın imam nikahlı karısı var. Dul ve iki tane de çocuğu var.
Niye bu çocuğun günahını alıyorsun? Tertemiz çocuk o.
Ne günahını alacağım? Sana yalan borcum var.
Çocuk yalan mı söylüyor boş yere?
Hiç. <laughs> Yalnız kavurma çok güzel olmuş.
Zıkkımın kökünü al Kadir.
Onlar ne Kadir?
Abi Kaya'ya böyle az biraz bir şeyler getirdim.
Kaya'ya az biraz.
He, ben halledeceğim.
Sen halledersin, orası kesin.
Abi ayıp ediyorsun. Kaya bu durumdayken boğazımdan bir şey geçmez benim. Ya hem bu niye kaçmadı ki? Ben üstlenirdim.
Kadir. Adam öldürüp hapse girmişsiniz. Emir Sezaioğlu'nu niye öldürdünüz?
Onu mu öldürdün?
Ben gittikten sonra mı yaptın?
Niye hiçbir şey duymadım peki?
Kimseye söylemedim. Sen gittikten sonra da teslim oldum. Karolin'den o parayı almak zorundaydım. Evliymiş o aşağılık. Bir sürü çoluğu çocuğu. Açıkta kalmasına gönlüm el vermedi.
O parayı onlara verdim. Dokuz yıl yatıp çıktım. Bu yüzden mi hiç geri almadın beni? Ben sana iyi bir anne olamadım. Ama kimse sana el uzatamaz. Keser atarım. Nedense hep kadınlar bedel ödüyor. Ama şunu bil ki bu hayatı ben seçmedim. Ne yaşadığını ne ettiğini bilmeden yargılamayı seviyor insanlar.
Bu yaptığın gerçekten çok değerli.
Ben şu an senin tarafından takdir mi edildim?
Evet.
Ben anneme söyleyeyim de bir kuma daha ayarlasın. Bak şimdi okuma gelecek, tamam mı? Kaçacak. Sonra sen onu kurtarmaya gideceksin. Sonra ben senin peşinden geleceğim. Sonra onu da bir yere yerleştireceğiz, evlendireceğiz derken bir kere daha takdir göreceğim senden.
Deniz de gelecek.
Bu konuda niye bu kadar ısrarcısın?
Ay çocuk kendisi istiyor, çok istiyor. Bana dedi anne çok istiyorum dedi. Amcama da söyleyeceğim dedi. Söylemedi mi?
Yok, söylemedi.
İyi söyler.
Ya da söylesin diye sen baskı uyguluyor olabilir misin?
Cihan saçma sapan konuşma. Niye öyle bir şey yapayım? Amcacığım lütfen ben Zeynep ablanın düğününe gelmek istiyorum de, tamam mı?
Tamam.
Yok mu sevkiyat mevkiyat kaçakçılık işleri?
Yok. Ama olunca ilk sana söyleyeceğim, söz.
Siz ne yapıyorsunuz? Burada bu ne? Ne yaptınız adama? Öldürdünüz mü?
E, doktor olan sensin, bak bakalım.
Sarsma adamı, ne olduğunu bilmiyoruz. Ne yaptığınızı
Ya ne sarsması, sarsma nedir ya? Yeterince sarsıldı zaten.
Yengenin bizimle çalışma vakti gelmiş.
Ben oğlumu bırakıp hiçbir yere gitmem.
Hastanede nöbete giderken bırakıyorsun ama.
Sen sakın konağa dönmeye kalkma Nare.
Hiç mi sevmedin sen beni?
Senin iyiliğin için yapıyorum. O sümsük kocana geri döneceksin. Özkan'a karılık edeceksin. Senin cezan bundan sonra bu.
Sen annemin dediklerine, yaptıklarına çok fazla bakma. Boşanmak istersen boşan. Hatta bana sorarsan boşan, konağa gel. İçim rahat eder. Abin her zaman yanında.
Bilmem kime gücendin, hadi gel anlat bana. Değişmem gülüşünü, tüm dünya benim olsa da. Her kimse seni üzüp üstüne ağlatırsa, bir damla su vermem çöllerde kavrulsa da.